Evet arkadaşlar, aracı şu anda görüyorsunuz. Ön tekerlekler patinaj çekiyor, arka tekerleklerde hiçbir hareket yok. Araç burada 4x4'te ve ESP devre dışı. Buraya sabah geliyorum, bu ortama sabahleyin geliyorum. Orada bir saat falan takılıyorum. Araba hiçbir zorlanma yok. Direkt evin oradan geliyorum yani. Orada bir çay içiyoruz ayaküstü. Sonra araca biniyorum ve oradan çıkmak istiyorum. İşte bu şekilde badanaj ediyor. Aracım arazide falan herhangi bir yerde hiç zorlanmadı. Zaten 54.000 kilometrede 2014 model. Fakat ben bu araçta bir hata yaptım. Dinamometrenin üzerine 10 sefer falan çıkardım arabayı. Güç denemesi yapmak için, lastikler falan işte ne kadar beygir gücü fark ettiriyor vesaire, bunları yapmak için. O zaman da beni uyardılar. Bunu dinamometrenin üzerine çıkarma, arka kavrama zarar görür diye. Ben aldırmadım açıkçası. Yani olsa da yaptırırım dedim. Ne olacak? Bu arada şunu da söyleyeyim. Bu araçları kesinlikle ve kesinlikle 4x2'lerin ölçümlerinin yapıldığı dinamometrelerin üzerine çıkarıp da ölçüm yapmayın. 4x2'ye alsanız bile, bu araçları 4x2'ye alsanız bile arka tekerlekler hareket ediyor. Dolayısıyla arka kavrama zarar görüyor. Benimkinde olduğu gibi. İşte lafı fazla uzatmak istemiyorum. Aracı Uludağ, zaten Bursa'da yaşayanlar bilir. Uludağ'a gittim geldim birkaç kez mesela. Fazla şey yapmadı, devreden çıkmadı ama orada manevra falan yapmıyorduk. Yani düz yoldan gidip geliyorduk. 4x4 değil de fark edemiyorduk. Fakat burada en ufak bir zorlanmada, yani patinajda hemen devreden çıkmaya başladı. Sonra ben bunu nasıl hallederim diye kara kara düşünmeye başladım. Biliyorsunuz bizim Duster Offroad Türkiye gruplarımız var ve başka gruplar da var aynı şekilde Facebook üzerinde. Orada zaten bunun şehir dışında yapıldığını daha önce de gördüm, biliyordum. Fakat korona dönemine denk geldiği için Bursa'dan dışarıya çıkamazdım. Bursa'dan oraya çıkma şansım olsa da imkanlar vesaire, maddiyat, bir sürü sıkıntılar var yani bildiğiniz gibi. Oraya gidip gelmemiz bizim için zor. Bunu Bursa içerisinde araştırmaya başladım. Kim yapar, yapılabilir mi diye. Sağ olsun birkaç arkadaş yardımcı oldular ve Demirtaş'ta Difransiyelci Memiş diye birini önerdiler. Gittim yerine, gayet güzel de ağırladılar. Ben bunu yapabileceğimi söyledi kendisi yani. Kendisinin bunu yapabileceğini söyledi. Ben de aracımı bıraktım. Uygun fiyata, fiyatı ben bilmiyorum çünkü değişebilir şu anda. Benim fiyatımı söylemeyeceğim. Siz kendisiyle görüşürsünüz. Nasıl anlaşırsınız bilemiyorum artık hangi fiyata. Kendisiyle görüşün. Numarasını açıklama kısmına verdim zaten. Aracımı bıraktım ve ertesi gün gel al dedi. Öğleden sonra bıraktım. Hatta ertesi gün saat 12 gibi gittik. Aracımı aldım ve direkt denemeye çıktım. Şimdi denemedeki görüntüleri size göstereceğim.
Şimdi sizleri aracın yapılmış olduktan sonraki haliyle baş başa bırakacağım. İyi seyirler diliyorum ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.
Git 4-2'ye al. Git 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 git. Al 4-2'ye. Yüklen yüklen yüklen. Yüklen. Olsun, bakayım çıkabilecek mi? Gel geri. Lastiklerin kalitesinden dolayı çıkıyor.
Aynen.
Şu düzlükte otomatiğe al onu. Ortaya al. Otomatikte değil mi?
Asılıyor mu arkadan?
Aynen. En iyisi bunda kullanmak. Tam lastiğin üstünden geç geç. Lastiklere bak. Bunu kim yıkayacak? Full doldular. 4-2'de dön. 2'de mi?
Evet.
Dön oradan. Bu tarafa dön abi. Böyle dön. Git yukarıdan dön. 4-2'de dön ama yukarıda. Arkadaşlar bu aracın 4x4'ünde problem vardı.
Biz bunu Bursa'da bir arkadaşımıza yaptırdık. Ustanın ellerinde sağlık. Gözünüzde gördüğünüz gibi sorunsuz bir şekilde çalışıyordu. Daha önceki sorunu neydi? Şöyle şu çamurda bile arka tekerlekler devreye girmiyordu. Badanaj etmiyordu. En ufak badanajlar 4x4 devreden çıkıyordu. Hiç zorlayıp zorlamaman önemli değildi. Şu anda gördüğünüz gibi çok düzgün bir şekilde çalışıyor 4x4. Tamam abi, yeterli. Gel buraya. Gel buraya, şöyle yanaş böyle. Tamam dur.
Şu an otomatikte.
Tamam gel.